4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde, Alanya Belediyesi Sahipsiz Hayvan Geçici Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi, minik öğrencileri ağırladı. Alanya Belediyesi'nin örnek uygulaması Sahipsiz Hayvan Geçici Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi, çocuklara hayvan sevgisini aşılamak amacıyla 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde öğrencileri ağırladı. İTÜ ETA Vakfı Özel Alanya Doğa Koleji, TET Alanya Koleji, ÖHEP Anadolu Lisesi ve birçok okulun öğrencisi, bu anlamlı günde Alanya Belediyesi Sahipsiz Hayvan Geçici Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. Merkezi gezen öğrenciler, yavru kedi ve köpeklere yoğun ilgi gösterirken öğretmenler hijyenik ve profesyonel bakım için görevlilere teşekkür etti. Alanya Belediyesi Sahipsiz Hayvan Geçici Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret eden okullar, can dostlara mama desteği sağladı. Alanya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Saim Kanlı, destekleri için okullara teşekkür sertifikası takdim etti. Öğrencilerin Sahipsiz Hayvan Geçici Bakımevi ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaretinden memnuniyet duyduklarını ifade eden Veteriner İşleri Müdürü Saim Kanlı, Alanya Belediyesi olarak can dostlarımızın her zaman yanındayız. Başkanımız Adem Murat Yücel'in öncülüğünde üretken ve sosyal belediyecilik anlayışıyla senede bir gün değil her zaman can dostlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün merkezimizde ağırladığımız bütün öğretmen ve öğrencilere can dostlarımı adına ziyaretleri için teşekkürlerimi iletiyorum dedi.